Güzel, zor olmayan kolay bir mantık sorusu. Mantık ve kümeler iç içe geçen bir soru. Yine klasik ÖSYM'nin yaptığı gibi bir önermenin doğru olduğu verilmiş. Buradan P'yi, Q'yu, R'yi bulacaksınız. Sonra bunların doğru veya yanlış olduğunu bulacaksınız. Burada tek bir eleman üzerinden sorulan bir soru. Sonra kümeleri çizip bunların hangisinin doğru olup olmadığını bulacaksınız. V'li bir önerme doğruysa bunların her birinin doğru olması gerekir. R'nin değili doğruysa R yanlıştır. P ise Q'nun değili doğruysa ise'nin kendisi yanlıştır. Bunun yanlış olması için de P'nin 1, Q'nun 0 olması gerekir. A, B, C kümelerini çizelim. 9 A birleşim B'nin elemanıymış. Çünkü bu doğru. Elemanı değil. Çünkü yanlış olduğu için demek ki 9 A kesişim C'nin elemanı olmamalı. Yani şu bölgede yer almamalı. Ama A birleşim B'nin elemanı olduğu için ve bu önerme yanlış olduğundan 9 C'nin de elemanı olduğu için yer alabileceği tek yer burası. O zaman 9 burada olmalı. C'nin elemanı şu an hepsi sağlanmış oldu. Şimdi maddelere bakalım. 9 elemandır A kümesi. Hayır. 9 A'nın elemanı değil. Bu yanlış. 9 elemandır B doğru. 9 elemandır C doğru. Demek ki 2 ve 3.